Özellikle Kıbrıslı Türk süt ve hellim üreticilerine seslenmek istiyorum. Uzun bir süreden beri devam eden müzakereler, Kıbrıs'ta taraflar arasında komisyonun yürüttüğü müzakereler sonucunda yavaş yavaş hellim konusu netlik kazanıyor. Avrupa pazarlarına Kıbrıs'ta üretilen hellimin coğrafi tescili, yani Kıbrıs'ın has ürünü olduğu tescili yapıldıktan sonra hellim Avrupa pazarlarına girebilecektir. Bu uzun ve zahmetli bir süreç oldu. Ta 2015 yılından beri Sayın Anastasiadis ile Sayın Akıncı'nın vardığı bir mutabakat sonucu ve komisyonun yoğun uğraşları sonucunda bu noktaya geldik. Yakında inşallah olumlu bir noktayla sonuçlanır. Kıbrıslı Türk üreticiler açısından bunun son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kıbrıslı Türk üreticilerinin helliminin Avrupa pazarına, 500 milyonluk Avrupa pazarına kavuşma ihtimali olacaktır ve bu fırsatın kaçırılmaması gerekir diye düşünüyorum. Bu bir geçiş dönemi de gerektirecektir elbette. Çünkü hellimin Avrupa kriterlerine göre, yani uygun bir şekilde süt karışımı, inek sütü, koyun ve keçi karışımı ve buna benzer bir takım sağlık koşullarına da dikkat ederek üretilmesi gerekecektir. Bu geçiş döneminde Avrupa Komisyonu'nun yardımı söz konusudur üreticilere ve bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Öyle bir yerdeyiz ki bu fırsat penceresi kapanırsa bir daha açılmayabilir. Ve Kıbrıslı Türk üreticiler açısından bunun fevkalade önemli olduğunu düşünüyorum. İlk defa Yeşil Hat Tüzüğü'nde de bir değişiklik yaparak hellimin Yeşil Hat Tüzüğü çerçevesinde Avrupa piyasalarına ulaşması imkanı yaratılmak üzeredir. Buna sahip çıkalım. Geleceğimiz açısından son derece önemli, üreticilerin geleceği açısından ve toplumun bütünü açısından son derece önemlidir. Bir takım siyasi hesaplar da hellimi bu siyasi hesaplara kurban etmeyelim diyorum. Bunun önemini iyi kavrayalım.